Selamlar. Bu videoyu 3. açışım. Evet. Çünkü bugün bir konuşamama sorunsalı yaşıyorum ama inşallah bu denemeden sonra olacak. Aretias'ın kitabı kanalından Hasret ben. Aretias Okuyor ismiyle de Instagram'dayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel bir ay geçiriyorsunuzdur. Mayıs ayı benim en sevdiğim aylardan bir tanesi ama Haziran'ı daha da çok seviyorum. Temmuz'u bir tık daha çok seviyor olabilirim. Yani ben yazı seviyorum. Yaz insanıyım ben. O yüzden yazın gelişiyle ayrı bir motive ve heyecan içerisindeyim. Çok da mutluyum. Bu ay benim için çok yoğundu. Gerçi her ay aynı size şeyleri söylüyorum ama gerçekten Mayıs benim için çalıştığım iş dolayısıyla da ekstra ekstra bir yoğun bir aydı. O yüzden çok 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 kitap okuyamadım ama elimde çantamın içinde muhakkak kitap oluyor. Okuyamasam da o benimle birlikte geliyor. Kendimi onunla güçlü hissediyorum. Çok seviyorum. Kitap okumak benim için çok önemli. Bilmiyorum, varlıklarıyla huzur buluyorum herhalde kitapların. O yüzden de bir kıyıdan almaya devam ediyorum. Bu bir kitap alışverişi videosu. Tahmin edersiniz ki okuyamadıysam ne yaptım? Aldım. Aldım ki okuyacağım diye düşünüyorum. Böyle bir kısır döngü içerisindeyim ama almaya devam ediyorum. Çünkü neden? Bu bir tutku. Bilenler bilir. Şimdi bunu daha önce gösterdim mi bilmiyorum. Hüseyin Rahmi Gürpınar. Şuradan ışık daha iyi vuruyor. Böyle göstereyim. Ha bu arada göstermeden önce Fenerbahçe'miz, canımız Euroleague şampiyonu oldu. Avrupa'nın en büyüğü oldu. Biz bir spor kulübüyüz. Yani sadece futbol takımından ibaret değiliz. Bütün branşlarda varız ve başarılıyız. Bu yüzden çok mutluyum. Bizi bir kez daha bu mutluluğa kavuşturduğu için ikinci kez. Çok mutluyum. Tebrik ediyorum buradan takımımı. Şöyle de kalp yapayım. Çok seviyorum. Evet. Parantezi kapattım. Şimdi Hüseyin Rahmi Gürpınar. Nasıl bir geçiş <laughs> yaptıysam. Hüseyin Rahmi Gürpınar Kesikbaş. Diğer aldığım ilk kitaptı. Bunu diğer videoda gösterdim mi hatırlamıyorum ama gösterdiysem de ikinci kez göstereyim. Şimdi ben Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın Türk Edebiyatı Klasikleri serisini şurada da göreceğiniz üzere şöyle kapaktan anlarsınız. Kitaplığımda topluyorum. Hepsinin bende olmasını istiyorum ki Hüseyin Rahmi Gürpınar hayranlığım ekstra. Ne yazdıysa okurum dediğim bir yazar Hüseyin Rahmi Gürpınar. Gerçekten çok kalemi muazzam, kurguları muazzam. En son Cadı'yı okumuştum ve bayılmıştım. O kurgu gerçekten film olabilir bir kurguydu. Diğer kitapları da öyle. Zaten edebi anlamda lezzet veren kalemini tartışmıyorum, söylemiyorum bile ki benim haddime değil bu. Çok çok iyi. Kesikbaş da bu nedenle zaten aldığım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'da çıkmışken alacağım bir kitaptı. Bu yüzden kitaplığıma ekledim.
Türk Edebiyatı Klasikleri 93. kitap. Çıktıkça da almaya devam edeceğim. Aldığım ilk kitap buydu. Ve beni takip edenler, Instagram'dan da takip edenler, buradan da takip edenler bilirler ki ben bir tarihi kurgu hastasıyım. Tarihi kurgulara bayılıyorum. Ve Doğan Kitap'tan dikkatimi çeken bir yazar oldu. Kenzi Murat. Böyle mi okunuyor bilmiyorum ama. Saraydan Sürgüne diye bir kitabı var kendisinin. Bu kapakları görünce beni cezbetti yazar. Ve bilmiyorum. Begüm bir devrimin ruhu. Hindistan'ın en zengin bağımsız devletlerinden Ahvadi ilhak etmeye ve hükümdarını sürgüne göndermeye karar verdi diye başlıyor. Yıl 1856. Ben dediğim gibi tarihi kurguları çok seven bir insan olarak bu tarz kitaplara bayılıyorum. Beni de çok çekti. Begüm, Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesinde adı tarihe kazınan ancak gölgede kalmış bir kadının kaderini gözler önüne seriyor. Zaten kadın hikayelerini de çok severim. Hem tarihi kurgu hem de kadın hikayesi birleşmiş olunca benim için combo olmuş oluyor. O yüzden zaten de merak ettiğim bir yazardı. Saraydan Sürgüne kitabını okumadım ama bir tane daha aldım yine aynı yazardan bir kitap. Bunları beğenirsem ki beğeneceğimi ümit ediyorum. Yani beğeneceğimi düşünüyorum. Hiç beni aksi düşündürmüyor. O yüzden o Saraydan Sürgüne kitabını da alacağım. Doğan Kitap'tan çıkmış olan bu kitap kimin çevirisi? Neden kapakta çevirmenin adı yazmıyor? Didem Nur Güngören çevirisiyle dilimize çevrilmiş Doğan Kitap'tan çıkan bu kitap. Aldığım ikinci kitap buydu ve yine Kenzi Murad'ın Pak İnsanlar Ülkesi'nde diğer bir romanı. Gerilim, keşif ve insan doğasının en derin çatışmalarıyla örülü bu etkileyici roman uzun süre aklınızdan çıkmayacak demiş. Bu da Pakistan'la ilgili bir roman. Pak İnsanlar Ülkesi'nde diye. Dediğim gibi biraz önceki belirttiğim nedenlerden ötürü bu tarz kitaplara bayılıyorum. Almışken ikisini birden aldım. Merak ettim ve aldım. Ne zaman okurum bilmiyorum ama okunacak. Yani şurada yanımda duran kitaplığın önünde böyle 3 tane kule var. Siz sadece şu kısmını görüyorsunuz. Bu benim yakın zamanda okumak <laughs> istediğim kitaplar ama bu okuyamama durumuyla ne zaman okurum hiçbir fikrim yok. Ama önceliğim olan kitaplar bunlar nedense. Ve canım Murakami, Haruki Murakami hayranıyız. Çok seviyoruz. Çok aşığız. Ve ne yazsa okuruz dediğimiz bir yazar Murakami.
Ve ben Şehir ve Belirsiz Duvarları, Dünya Edebiyatı Roman, çeviren Ali Volkan Erdemir, Doğan Kitap'tan yayınlanıyor. Biliyorsunuz ki Murakami kitapları. Bu da Canım Murakami'nin son kitabı. Şehir ve Belirsiz Duvarları. Ben Murakami'nin romanlarını çok seviyorum. Sahilde Kafka'yı çok severim. Kimileri çok sevmedi, sevemedi. Yani şöyle o kitap, kimileri çok çok seviyor, kimileri çok sevemiyor. Ben çok sevenler arasındayım. Çok beğendim ve yaratıcı bulduğum bir kitaptı. Murakami yani çıkmış, Murakami yazmış ve biz bunu alıp okumayalım mı şimdi? Bu yüzden Haruki Murakami şöyle de hacimli bir kitap. Bakayım kaç sayfaymış. 547 sayfa. Yazın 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 okuyacağım bunları. Böyle sahil kenarında, şezlong üzerinde dalga sesleriyle birlikte gayet güzel bir okuma olabileceğini düşünüyorum. Sizce? Bence öyle. Evet, aldığım diğer kitap Murakami'ydi ve sevgili Ayşim Oku'dan Furkan Kemer, Furkan Kemer <laughs> diye o kadar çok anlattı ki videolarında. İnanılmaz bir influence etti bize tabii bu kitabı. Furkan Kemer Anlatıcı Mağazası. Bir diğer aldığım kitaptı Anlatıcı Mağazası. Bu bilmiyorum da Furkan Kemer'le tanışma kitabım olacak. Ve Ayşim Oku'dan o kadar o kadar güzel anlattı ki ve neredeyse 3 videosundan birinde Furkan Kemer Anlatıcı Mağazası kitabının adını duyuyorum. Yazarın adını duyuyorum ve artık almak farz oldu diye düşündüm. Çünkü çok merak ettim. Bir bilim kurgu kitabı. Eksik Parça yayınlarından çıkan. Bakacağız. Bunu da inanılmaz merak ettim doğrusu Ayşim Oku'dan dolayı. Ve bir diğer aldığım kitap Livera yayınlarından Le Clézio'nun Madalyonun Öteki Yüzü isimli kitap. Fransızcasından çeviren İpek Ortaer Montanari. 2008 Nobel Edebiyat Ödülünü almış bir yazar. Ben de şöyle alt tarafa bakacağım. Göçmen Yıldız diye bir kitabı var. Yani yazarın kitaplı iki kitabı daha var bende. Henüz okumadım. Ama böyle radarımda, yani ben niye okumadım bunu falan dediğim bir yazar ve kitaplarıydı. Bu romanını da herkes çok methetmiş, çok güzel bulmuş. Göçmenler, savaş gibi önemli konulara değinen bir yazar zaten. Livera Yayın Evi'ni de açıldığından beri takip ediyorum ve çok kaliteli eserleri dilimize kazandırdığını düşünüyorum. Bu yüzden önemsiyorum kitaplarını ve aldığım bir diğer kitap Madalyonun Öteki Yüzü kitabıydı. Yine bir Ayşim Oku'dan bize influence ettiği kitap. Yani bize alın alın dedirttirdiği bir kitap. Can Yayınları yeni kapağıyla basmış. Bir kağıt daha. Aneta Emilova. Aslında bu bir takma isim. Yazarın gerçek ismini hatırlamıyorum şu an. O kadar çok okuduğum en iyi kitaplardan biri. O kadar çok dedi ki bu cümleyi kurdu ki en iyi kitaplardan biri. Bir kağıt daha'yı almalıyım diye düşündüm. Ve çok çok merak ediyorum. Can Yayınları'nın kendisi de hep şey diyordu. Artık bir yayın evi bunu bassa, tekrardan bassa, tekrar baskısı olsa vesaire diye kendisini duymuşlar. Bir kağıt daha kitabında yine Ayşem Okudan'dan görüp ve Can Yayınları'nın zaten yeni çıkanlarını da çok yoğun bir şekilde takip ettiğim için devamlı. Can Yayınları kötü bir kitap çok nadir yani %90 falan çıkartmıyor yani. Hepsini beğeniyorum genelde. O yüzden tereddüte düşmedim. Bu kitabı da aldım. Ve yine Can Yayınları'ndan aldığım bir diğer kitap Vladimir Sorokin'in Manaraga isimli bu romanı. Hiç basılı kitapların müzelerde korunanlar haricinde hiç basılı kitapların olmadığı bir dünyadan bahseden bir kitap. Yani kitapların aslında mükemmel bir yakıt olduğu keşfediliyor ve dünyada hiçbir kitap kalmıyor müzelerde korunanlar haricinde. Enteresan bir kurgu gibi geldi bana. Biraz Fahrenheit diye bir kitap vardı. Onu da çağrıştırdı konu bakımından. O yüzden Vladimir Sorokin'in bu kitabını da aldım. Rus edebiyatının önemli yazarlarından biri ve bir distopik roman. Distopik roman okumayalı da epey olmuştu. O yüzden Manaraga'yı da Manaraga. Evet, almış bulundum. Ve Jean-Louis Fernier. Almadım, okumadığım çok az kitabı vardır. Bu baktım onlardan bir tanesi. Anlatı türünde bize eser veriyor Jean-Louis Fernier. Nereye Gidiyoruz Baba da bu kitaplarından biri. Aslı Genç çevirisi. Kitaplığımda olmayan dediğim gibi nadir baktım. Ben de bu kitabı yoktu. Nereye Gidiyoruz Baba. O yüzden hemen aldım. Yani neden almadım diye düşünürken hemen almış bulundum. Jean-Louis Fernier'i daha önceki videolarımı izleyen ve beni takip edenler ne kadar sevdiğimi de bilir ayrıca. Külliyatını da topluyoruz kitaplığımıza. Evet. Ve Bir diğer kitap Didier Blondel'in Figüran isimli Birsel Uzma çevirisiyle Türkiye İş Bankası Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisinden yayınlanan bu kitabı Figüran. Şöyle arka kapağının tatlış renginden de tanıyanlarınız olur bu diziyi. Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisi. Şöyle anlatıyor. Paris'te bir lise öğrencisi olan anlatıcımız bir tesadüf eseri kendisine François Truffaut'un Çalıntı Öpücükler filminin setinde buluverir. Figüran olmuş herhalde orada. Çok tatlı değil mi konusu? Biraz yazar kitaplarında otobiyografik öğelere değer veriyormuş. Bu da benim için almak için bir neden oldu ki Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisinde de Türkiye İş Bankası'nın Çağdaş Dünya Edebiyatı. Çok hızlı konuşuyorum ya. Çağdaş Dünya Edebiyatı dizisini de takip ettiğim için, konu da çok hoşuma gittiği için bu kitabı da aldım. Kitaplar ve ben. Çok seviyorum ya. Hele kokuları beni benden alıyor yani. Çok güzel. Kitaplarsız bir dünya, bir hayat, bir gün düşünemiyorum. Ve İsveççe aslından çeviren Ali Arda, Strega. Yazarın adını okuyamıyorum. Joanne Like Home. Livera yayın evinden çıkan bu kitap. Şöyle yayın evini de tutayım. Bir saç örgüsü görüyorsunuz kapakta ve boş bir kapak. Tekinsiz bir atmosferde yazılan kitapları ben severim. Bu da öyle bir roman. Demiş ki Strega tıpkı sisle kapalı bir kasaba gibi okura ancak görebildiği kadarını sunar. Gerisi duyumsanan fakat tam olarak kavranamayan bir boşlukta yorumlanmayı beklemektedir. Böyle kitaplar hoşuma gider. Bir taraftan da böyle çekinceli yaklaşırım ama okuduğuma sonrasında hiç pişman olmam. Strega'da gördüğüm andan beri ilgimi çeken kitaplardan bir tanesiydi ki Livera Yayınevi. Biraz önce bahsettim yayın evinin güzelliğinden. O yüzden bu kitabı da aldım. Uzun uzun anlatmıyorum. İnşallah okuyup yorumlarsam kitabın içeriğiyle ilgili daha net bilgiyi size verebildiğim videolarımla görüşürsünüz, buluşursunuz diye düşünüyorum. Yakın zamanda okuyabilirsem ve Booker Prize 2024 kısa listeye kalan Emanet isimli kitabımız. Çeviren Şafak Tahmaz. Kitabın yazarın kitabı, <laughs> yazarın kitabı değil, kitabın yazarını ismi Yael van der Wouden, Livera Yayınevi. Bu da anlaşılıyor ki Hollandalı bir yazar kendisi. Ruhun çatlaklarını incelikle resmediyor Emanet. Hem bir çıkış romanı hem de bir edebi manifesto. Wow. Edebi bir manifestoymuş. Bilmiyorum da bakacağız.
Yasak bir aşk, kapanmamış yaralar ve sırrını korumak için direnen bir evin hikayesini derin bir duyarlılıkla anlatıyor. Ben bu kitabı başa mı alayım ya? Çok ilgimi çekti konu. Böyle ev hikayeleri, evin içine geçen insan hikayeleri de benim hassas noktam. Ben hepsini seviyorum gerçi. Hassas noktamdır. O yüzden çok çok ilgimi çekti bu kitapta. Evet, yine Livera Yayın Evi'nden çıkan bir kitap. Şafak Tahmaz çevirisi. Ya aldığım kitaplar bu şekildeydi. Yine bir sürü kitap almışım. Size gösterince anladım. Artık elimdeki kitabı bitirip şu an şey okuyorum. Kitabın adını unuttum ya. Gezgin Ruhlar diyesim geldi. Evet, Domingo Yayın Evi'nden çıkan. Onu bitirince böyle hızlı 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 okumaya devam edeceğim. Aldığım kitaplar bu şekildeydi. Sizin için de okuduklarınız var mı? Okumak istedikleriniz var mı? Beğendikleriniz ya da hiç hoşunuza gitmeyen ya da kitaplarla ilgili düşünceleriniz olan varsa benimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz <laughs> diye bir YouTuber'lık yapayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Çok sık video çekmesem de güzel içerikler oluşturduğumu düşünüyorum. Herkese bu keyifli, bol keyifli, bol okumalı, güzel günler, mutlu olacağımız günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.